Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle birlikte hem üzücü bir haber hem de iyi bir haberim var. Bugün iyi haberle başlayayım en iyisi. Büyük ihtimalle yorumlarla kötü haber yüzünden yorumlarda beni söveceğiniz. İyi haber, 10 numara serimize başlıyoruz. Crazy Craft. Gördüğünüz gibi zaten etrafta bayağı fantastik şeyler falan var. Kötü haber, hiçbir seriye devam etmeyeceğiz Crazy Craft dışında. Nedenini soracak olursanız Minecraft'ım bozuldu. Hiçbir haritaya girmiyordu. Ne yaptım? Ettim, haritalara girmiyor. Oturumu açtım, kapattım, yine bir şey olmadı. Bir tableti yeniden başlattım, yine bir şey olmadı. Belki bir şey olur diye. Uygulamayı kapattım, açtım, bir şeyler falan yaptım. Yine düzelmedi. En son galiba bozdum Minecraft'ı sürüm atlatınca dedim. Sürüm atlattığım için oldu. Ben de sildim bu yüzden. Tekrar yükledim sonra. Neydi? Yine aynı sorun vardı. Ben de 1.16.100'den 1.16.68'e indirdim sürümümü. Ve maalesef çoğu modumla beraber şeyim de gitti. Neydi? Seriler. Neyse hızlıca geçeyim arkadaşlar. Bu inanır mısınız bu arada? Bu seriyi sadece 3 moddan yaptım ben. İnanmayacaksınız değil mi? Ama hala mod koymak planım var. Bu kadar da az yapmam. Bir de arkadaşlar bu Hero Book'umuz var. Burada görevler var. O görevleri yaparsak bize Marvel'daki o süper kahramanları verecek. Neydi? Süper kahraman modumu şey olduğu için neydi? Craft edemediğimiz için süper kahramanları falan. Mecburen böyle bir şey yaptım. O yüzden yani. Ah, Lucky Block. Vuralım. Hadi. Hı. Bu ne ya? Slow mu? Çok saçma şeyler veriyor bazen. Tekşürü yok. Bu ne ya? Ay burası çok karanlık ya. Birden çok karardı. Şuraya çıkalım diyorum ben ya. Arkadaşlar Crazy Craft modunu, bu modu ben kendim yaptım. İsterseniz seri bittikten sonra size modu verebilirim. Ha bu arada hala kanal 20 abone olduğunda size şey vereceğim. Lucky Block modunu vereceğim. Hala unutmadım sözümü. Oğlum bunlar için mi o kadar odun harcadım? Neyse beleş yatak bulduk. O da iyidir. Fırın da var. Belki fırının içinde bir şey vardır.
Neyse, kısa günün kârı sayılır. Barınacak bir yerimiz oldu en azından şimdilik. Şuna, ha ses geliyorsa annem en büyük ihtimalle şey yapıyordur. Neydi onun ismi? Asgard Stone ne ya? Bir dakika, Asgard Stone diye bir şey mi var? Ve ben bilmiyorum. Mjolnir yapmak için Asgard Stone gerekiyor. Çok garip şeyler var. <laughs> Cidden çok garip. Çok garip bir değişik bir mod. Şuradan bazı şeyleri alayım bir. Gerekecek bazı şeyleri. Huni mi? Tuzak yapmışlar. <laughs> İşe bak. Ay işe yeni keşfettim burayı. Cidden. Acaba bunun da altında bir şey var mı? Burada hiçbir yapıyı ben yapmadım dediğim gibi. Quartz var. Tövbe estağfurullah. Nere? Bu mod cidden çok değişik bir mod paketi yaptım ya. Vallahi şu an hayretler içindeyim. Sandıkta 3 elma. Şurada ne var? Ohe. 14 çürük et. Burada bir şey yok. Tamamdır. Başka bir yer var mı ya? Şöyle bakınalım. O çok değişik ya. Ne biçim bir mod yaptım ben. <laughs> Kendi ellerimle bir canavar yarattım. <laughs> Onu da yok edemiyorum. Ah, çıktım. Tam çıkamamışım. Hadi. Bu ne la? Vursam dalmaya çalışıyor. Öldürsek bir şey çıkar mı ya? La, oy hayvan gibi vuruyor ya. Hayvan gibi vuruyor Şero. Ay tamam, bloku falan. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar o zaman biz en iyisi bir kahraman kitabına bakalım. Görevlerine. Ona göre bir kahraman bulmaya çalışalım. Yoksa yapabileceğimiz. Yoksa burada bizi harcarlar. Elmas blok yaparsak Black Panther var. Zümrütümüz olursa Wolverine. Büyü masası craft edersek Doctor Strange, yay ve 64 ok craft edersek Hawkeye. Örümcek adamlar var burada. Aa, Kaptan Amerika'yı alabiliriz. Tamam, Kaptan Amerika'yı alalım. Kalkan yapıp. Şimdi kardeşim ağlıyor. Kardeşim hem de çok ağlıyor. Ve kalkanımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar Kaptan Amerika gelecek. Ve Kaptan Amerika elimize geldi. <laughs> Yaşasın Kaptan Amerika. Tamam, game moddayım belki. Tamam. <laughs> Kapa kapa. Kes kes. Tamam. Az önce bir fail oldu belki. Bir dakika arkadaşlar, annem çağırıyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzaktan eğitim sınavım vardı, onu yaptık. Bu arada ses gelirse benim sorunum değil. Annem ve kardeşim çok şey yapıyor, bağırıyorlar. Ve hazırsanız o zaman Kaptan Amerika'yı giyelim. Üf, sınavdan kaç aldım çok merak ediyorum. O zaman 3, 2, 1 gidik. Kaptan Amerika'nın kalkanı ve uç ve Thor'un Mjolnir'ı. Şimdi siz laciverde boyadım. Yıldırım bana güç ver. Mjolnir budur adamım. Aa dur, senden intikamımı alacağım. Artık ben Thor Kaptan Amerika'yım lan. Tövbe estağfurullah. Bunlar ne ya? Değişik değişik yaratıklar var. O yemek ihtiyacımızı çıkardık. Tamam. Şurayı bir keşfedelim diyorum ben ya. Bu ne la? Çok saçma. Oğlum, Kaptan Amerika'yı mı yeneceksiniz ya? Ha, aptal bunlar.
Dur, kazma lazım bize ya. Şuradan hızlıca bir demir kazma craft edeyim. O kadar beleş demir bulduk. Kardeşim bağırıyor. Sesim geliyor mu bu arada? Biraz kısık geliyordur büyük ihtimalle. Neden şöyle bir zayıflık var ki ya? Neyse. Bu arada çok bağırıyor kardeşim cidden. Annem de. Düşün artık ne şartlarda video çekiyorum. Hiçbir insan bu kadar zor şartlarda video çekemez. Benim şimdi tabii zor çekiyorum. Öleceğim. Bence buranın altında bir şey var diyecektim de yokmuş. Boş yapı ya. Bir dakika arkadaşlar, ben susturayım en iyisi bir. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz da ben game mode'a girmiştim 2 dakika saldırmasınlar moblar diye. Unutuyorum bunu hep. Evet, belki duracaktım eğer game mode olmasaydı da. Bir dakika. Sokachu? <laughs> Oh. Vuramıyor. Kutsal Pikachu olmuş bu, olamaz. Allahu Ekber. Yıldırım time da diyeceğim de herif hayvan zaten yıldırım. Yıldırım yapsam bir koymaz ki hayvana. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Mjolnir'ın o kadar canı gitti. Ha, sıfırlanıyor, güzel. Benim adım Kaptan Amerika oldu be. Resmen. <laughs> Arkadaşlar bu arada bunun linklerini vermemi istiyorsanız kanal 30 abone. <laughs> Crazy Craft mod paket vermemi istiyorsanız. Normalde oğlum, normalde şu şeylerin canı çok fazla ya. Nasıl tek attım ben? Mjolnir doğrusu bu ya. Tek atmaz da ne yapar? Selam sokaçı. Böyle böyle yolumu buluyorum artık. Aa, Lucky Block. Hadi bir şey çık, bir şey çık. Güzel bir şey çık. Güzel. Bu Lucky Block'un da sorunu bu işte. Bazen böyle tekstürsüz dandik şeyler veriyor. Bazen de zor kırılıyor. Bir kere vurmanız yetiyor. Bunda Mjolnir ne arıyor ya? Sen de Mjolnir ne arıyor Hacı Cavcavum? Vur hadi Mjolnir'la. Bunlar da hak etmiyor Mjolnir var. Kaç. Kaç kaç. Bunlar seni beni affetmez. Kaç. Dönüm dolaştım. Yine mi aynı yere geldim ben?
Tamam. Kaplumbağa. Sokacık aşkına. Evet. Battal Gazi'nin oğlu. Neyse. Kayıt durdurdum zannettim bir de. Bir şey falan mı yaptım be? Bir ses çıktı. Neyse. Ender sandığımızı bulduk. Yolumuza bakalım en iyisi biz. Bu sadece elmas kazmayla mı kırılıyordu? Neyse, obsidiyenimiz oldu. 8 obsidiyen. Hepsini kaz, hepsini. Hepsini kaz. 3 saat kırılmıyor bir yer. Bir çakmak yaparsak Ghost Rider olabiliriz. Öbür bölümde de Ghost Rider olalım mı? Hadi bakalım ha. Öbür bölüm Ghost Rider oluyoruz. Kim tutar beni? Ha bu arada arkadaşlar. Ne diyeceğim unuttum. <laughs> Tamamdır. Haydi bre bismillah. Ben yalnız Kaptan Amerika çok güzel gözükmüyor mu? Bu arkadaşlar kainattaki en iyi Marvel modu. Hakikaten çok güzel, gerçekçi duruyor. Gel lan. Ha, kurbağa mı bu? Gel, gel aslanım, seni öldürünce ne çıkacak? Ben de bazı mobları yeni farklı keşfediyorum. Selam bro. Mezar gibi bir şey mi bu? Altı kazalım bir. Bir şey yok gibi ya. Öyle bir süs için koyulmuş bir şey galiba. Bir yıl bir milyonerla hepinizi yok ederim. Ettim resmen. Ne çıktı? Yosun mu? Gel sen de bana azıcık yemek ver. Höst. Bismillahirrahmanirrahim. Nesin lan sen? 3. Höst. Ha, Lucky Block var orada. Bu daha zor ölüyor öbürlerine göre. Şurada mob mu var farklı? Yok, taş. Canavar.
Çok değişik bir mod paketi yaptım ya. Bunu arkadaşlar normal yumrukla da vursanız tek yiyor. Öyle işte. Asa mı çıktı? Time stick. Ne bu? Bu ne Allah aşkına, ne bu ya? Onun harici çıkanlar güzel. Bir sürü şey çıktı la. Gereksiz şeyleri atalım. Başka şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım. De şunu. End Sword. Demir kürek ipeksi dokunuşlu. Daha kılıç görmüştüm ben ya. Nerede bu? Daha şey görmüştüm ben. End Sword kaç vuruyor? End Sword, Mod Sword falan diyoruz da kaç vuruyorsun da kardeşim bayağı bağırıyor. Aa, aa diye bağırıyor. Neler diyor ya? Bir şeyler diyor. End Sword'da bir deneyelim de Mjolnir hala favorim. End Sword'da bir bak deneyeceğim de mob bulamıyorum. End Sword diyorsunuz o kadar da bir görelim bakalım şunu. Yok mu mob falan ya? Ya şu time stick zaman çubuğu ne işe yarıyor? Bu modun biraz güncellenmesi lazım. Selam kardeşim. End Sword'lasında bir iki tane misiniz? Güzel. Oğlum bize bir çakmak lazım sadece ya. Neyse arkadaşlar, şimdilik burada bitirelim. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Bu arada eğer video 3 like alırsa yeni bölüm geleceğiz. Öbür bölümde Ghost Rider'a dönüşeceğiz. Ghost Rider'ın da bir sürü gücü var. Hepinizi seviyorum. Bay bay.